Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. 12 günün ardından video arkadaşlar. Hatta siz izlerken 2 hafta bile olabilir yani. Öyle söyleyeyim. Niye video gelmiyor arkadaşlar? Bekleyenler varsa hemen söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sınavlar başladı arkadaşlar. Sınavlar olduğundan dolayı video çekemedim. Ayrıca sınav var bu arada ama hafta sonu olduğu için video çekiyorum arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve bana destek olmak için videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Video dışında dediğim gibi bir şey yapamadım ama bir önceki videodan sonra köpek buldum arkadaşlar. Kış biyomundan getirdim, zaten rengi de farklı. Ve ona armadillolardan arkadaşlar bir zırh yaptım. Burada da kedilerimiz arkadaşlar, Leyla, Mecnun ve neydi Ova. Nerede? Ha, burada. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Shulker'lar alıyorum. Arkadaşlar şöyle yanıma fişek alayım da. Fişekler de az kalmış arkadaşlar. Şöyle dışarıya çıktım arkadaşlar. Şehirlerimizin yollarını falan yapmıştık. Warden kesmiştik arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar bu videoda Enderman farm yapacağız. Ve ayrıyetten amaçlarım arasında artık Netherite set olmak var yani. Bunun için farklı bir video yapmak lazım ama ben bir videoda yapmaya çalışacağım. Tabii ki de yetişirse. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama videodan sonra bunu yapmıştım sanki. Yolları öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemedim ama End portalına doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir gideyim. Evet geldim arkadaşlar. Buradan aşağı atlayacağım. Zaten su vardı en son ama arkadaşlar yani ne oldu belli olmuyor. Evet şöyle atlayalım. Burada XP falan varmış. Burada bir şeyler var ya. Ya direkt ben şunlardan kurtulmak için atlamak istiyorum. Bence şu sol tarafa doğru yapabiliriz. Hem orası daha uzun arkadaşlar. Burası uygundur arkadaşlar. Ne yapmamız gerektiğini falan söyleyeceğim arkadaşlar. İlk defa yapacağım. Onu bir söyleyeyim. Çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Yapmamız gereken adımları zaten söyleyeceğim size. Arkadaşlar yeteri kadar taş kazdım. Şimdi ne yapmamız gerektiğini size söylüyorum. Birazcık uça geliyoruz. Arkadaşlar buradan su koyacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar su aşağı doğru gidecek. Biz de şöyle suya gireceğiz. Arkadaşlar şuradan inebildiğimiz kadar ineceğiz. Arkadaşlar kayıtta hata oluştu. Kapanıp duruyor. Siz oraları atladınız galiba ama şöyle arkadaşlar aşağı suyun sınırına kadar blok çektim. 128 tane yaprakla buraya geldim. 9'a 9 bir platform oluşturdum. Huniler böyle bir şekilde birbirine bağlayarak koydum. Bu 3 tanesi arkadaşlar fırlatıcı, bırakıcı yani bırakıcı. Onları da şuradan böyle bakarak koydum arkadaşlar. Bunlar da gözlemci. Buraya ve buraya bakacak. Şimdi redstone'lara böyle koyuyoruz. Nerede? Şuradan arkadaşlar şalter aldık. Şalteri de şöyle koyup tıklattık. Arkadaşlar şimdi halılarla bunların üzerine kaplıyoruz. Hunilerin.
Ardından burada görmüş olduğunuz bırakıcıların olduğu yerin arkasını kırdık. Buradan geldik arkadaşlar. Kırık taş basamak aldık. Şöyle arkadaşlar. Bu platformumuzun etrafını döneceğiz. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyerek yapıyorum. Sizlere de anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi yükseldim. Bloğumu koydum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki 9'a 9 bir platform oluşturmuştuk. Bir 9'a 9 platform daha oluşturacağız ve ortasını 3'e 3 olacak şekilde arkadaşlar. Şunu yanlış koydum. 3'e 3 olacak şekilde boş bırakacağız. Arkadaşlar şimdi tüm halılarımı aldım. Şu kenarlardan arkadaşlar. Bu çevresinde değil, bir kare çevresinde. 2 blok halılarla yükseleceğiz. Şöyle yükseldik ya arkadaşlar. Buraları yapmayacağız. Bu karenin bir çevresinde. 2 blok her yerden halılarla yükseleceğiz onun dışında. Arkadaşlar şimdi 1, 2 yükseldin. Bir blok koydun. Bunları arkadaşlar kıracağız. Şöyle. Ve 5'e 5 arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ise bunu tekrarlayacağız. 12 defa daha. 2 blok yükseldik. Blok koyduk. Yapacağız. Ve bunu 12 kere daha yapacağız arkadaşlar. Hemen bir yapalım abi. Şimdi 13 taneyi ben yükselttim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir blok arkadaşlar çıkacaksınız. Şöyle sonuncu bloktan. Şunu aşağı atabilirsem. Bir blok yükseldiniz arkadaşlar. Evet. 5'e 5 olduğu için arkadaşlar ortası var ya, ortası. Bu blok zaten. Buradan arkadaşlar 13 blok. Bu bloğu saymadan 13 blok arkadaşlar. Her ortasından arkadaşlar 5'in 13 blok ilerleyeceksiniz. Şimdi bunların arasını dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha platformu tamamlamadan endermenler doldu bile yani. Arkadaşlar şimdi karaya gideceğim. Enderman öldüreceğim. Tabii ki de yani burada öldürme arkadaşlar. Burada çok enderman olduğu için. Şöyle tuzak kapılarını alıyorsunuz. Güzelce koyuyorsunuz. Benim gibi yamuk yamuk koymayın. Şimdi buraya koyduğunuz direkt şöyle bası koyduğunuz zaten geliyor. Tuzak kapısı olduğu için. 1 1, 2, 3. Sonra üstüne bir zincir 4 blok yükseldikten sonra arkadaşlar 2 blok buradan yükseldiniz. Bir tane halının üstüne doğru. Şimdi bunun etrafını arkadaşlar çeviriyoruz. Ve arkadaşlar bir blokta yükseleceğiz bundan. Arkadaşlar şuraya bir ay. Bir de bir vagon. Endermite çıkarma mesaisi başlıyor. Tekte çıkar inşallah. Adını ne koyacakmışım ben? Keleş. Ne alaka bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hatırlamıyordum. Bir önceki videodan hemen sonra koymuştum çünkü malzemeleri hazırlayıp. Çıktı lan. Oha. Direkt nasıl çıktı oğlum? Gel böyle keleş. Gelir misin keleş? Heh. Sonunda ya. Tam şu tam ortaya geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu blokları kırıyorum.
Arkadaşlar üstünde halıyla kapattınız mı? Bunları da alalım, etrafa blok koymasınlar. Arkadaşlar farmımızı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun yani bize. Bu arada şu kanadı takalım da ben unutup atlarım falan filan yani. Endermenler aşağıda zaten. Şöyle kanatla arkadaşlar süzülüyorum. Evet arkadaşlar. Ananı arkadaşlar böyle durumlarda ne yapıyorsunuz? Enderman'den uzaklaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle yeteri kadar uzaklaştım arkadaşlar. 15 çankın dışına çıktım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüyorlar ama ölmüyorlar. Buradan bana vuramıyorlar bu arada ama bir dakika. Her şeyi bir tamir edek ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Her şeyi nasıl tamir ediyor. Bakın. Arkadaşlar istisnasız her şeyi böyle tamir edebilirsiniz. Böyle bunu da tamir edelim. Burada buradan da gözler dışarı dökülüyor da. Şunu açtığımızda. Şöyle arkadaşlar içindeki tüm çöpleri döküyor böyle de. Bir dakika. Ana sesi kapattım. Çünkü arkadaşlar bana sesler çok az geliyor arkadaşlar. Çok çok az geliyor. Ama videoda arkadaşlar bakıyorum. Yani sesim duyulmayacak kadar sesler o derece yani. O yüzden sesi kapattım, bir de böyle anlatayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sürekli doğuyorlar ve vuruyoruz yani. 41 seviye oldum bile arkadaşlar. Ve hala daha XP geliyor. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Ve hala XP geliyor. Ve seviye atlıyorum. Böyle farm. Kolay da bir farm. Malzemelerini videonun başına gösterdim mi hatırlamıyorum. Belki şu an ekrana görüntüsünü koymuşumdur arkadaşlar. Malzemeler ne kadar lazım diye. Siz arkadaşlar yapabilirsiniz. Çok kolay da bir farm. Arkadaşlar artık eve gitmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Sistem de şurada arkadaşlar. Aa dur. Ekran görüntüsü almadım. Ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Evet, ekran görüntüsünü aldım. Videoda da görüktü. Artık eve dönebiliriz arkadaşlar. Artık Ender Pearl'ler için bir yerin zamanı da geldi. Koyalım şöyle. Envanterimi de boşaltayım. Arkadaşlar şimdi videonun diğer kısmındayız. Yani devamındayız diğer kısım derken. Şimdi netherite set olmaya gidiyorum. Kazmam falan da yapmam lazım. Kazma kürek çünkü daha hızlı kazacağız. Bizim biyomdan dolayı ben burada aramak istemiyorum. Buraları ben kazdım birazcık. Ağaçları falan yok ettim arkadaşlar. Ya şunları da hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Şöyle gidelim arkadaşlar. Ben normal Nether biyomunu da aramak istiyorum. Nasıl bulunması gerektiğini falan sizlere taktiğiyle söyleyeceğim zaten arkadaşlar. Bir düz bir yer bulsak da. Aha! Oğlum bak sana yemin ediyorum var ya ben sana var ya yani yemin ederim böyle bir bal yok. Bastion bulduk lan.
Neyse buraya sonra gireriz ya. Şimdi 37'deyiz, görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar şöyle. Bu arada verimlilik 5 nasıl bu kadar yavaş? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar çok hızlı kazdığımız için kazmanın canı bitiyor. Öncelikle size bu taktiği vereyim. Kuvarsları kıracaksınız arkadaşlar. Kuvarsları kırmazsanız işiniz zor olur. Kazmanızın canı biter. Kuvarsları kıracaksınız ki tamir olsun kazmanız. Benim şu an full olduğu için zaten ben kazmayacağım. Meşale koyuyorum ki daha rahat göreyim. Arkadaşlar çıkan katman eksi 15 ile 20 arası falan. Ama size önerim eksi 18'de aramanız arkadaşlar. Ben bu zamana kadar eksi 18'de aradım hep. Ve gerçekten de buluyorsunuz. Şöyle aşağıya kadar ineceğim. Eksi 18'e. Nasıl bulunması gerektiğini de kazılması gerektiğini de size göstereceğim. Arkadaşlar ya ben size yanlışlıkla eksi olduğunu söyledim de biz çok kazdık ya. Bir elinize blok alın arkadaşlar. Çıkan lavları kapatmak için. Ve arkadaşlar şöyle şerit madenciliği yapmayacaksınız arkadaşlar. Böyle yaparsanız bulamazsınız. Çok zor bulursunuz. Nasıl? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Yürüyerekten arkadaşlar. Yürüyerekten. Böyle böyle kazaraktan bulacaksınız. Bir lav çıktı mı da aynen bu şekilde kapayacaksınız. Ve yönünüzü değiştireceksiniz. Meşale koymamam lazım normalden. Ben önümü görmek için koyuyorum. Aa bulduk sonunda. Kaçta çıkmış? 17'de. Güzel güzel. 2 tane. 4 tane çıksın. Çok zor bu arada arkadaşlar 4 tane çıkması. 3 tane bile çok zor. Bir an dedim yanlış mı arıyorum ya? Şunları atalım bu arada. Kuvarsa dolduracağım envanteri. At şunu. Başarımı aldık. Demek ki çıkıyormuş. Bırakacaktım yani arkadaşlar videoyu. Yalan yok. Yani netherite arama kısmını bırakacaktım. Çıktı, bırakmayacağım. Arkadaşlar size yemin ediyorum. Ya aralıksız kaç dakikadır kazıyorum. Ve 2 tane daha çıktı. Yani şuralara getirdiğim hale bakın ya. Ve geri dönmeyi düşünüyorum. En azından bir tane basarız diye videoda hiç basmamazlık da yapmak istemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gerçekten saldım. Yani şu Nether'ı getirdiğim hale bakarsanız zaten anlarsınız siz. Dönüş yolunu falan çekeyim. Unuttum bile yani dönüş yolunu o derece arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şimdi ben bir eve gideyim. Şimdi arkadaşlar şunları ben bir koyayım pişsin. Şöyle külçe yapıyoruz arkadaşlar. Neye bassam. Şablonlarım bu da bu kaburga gerçekten. Şunları bir yanıma alayım ben ya. Neyse ya göğüslüğe basalım. Pantolona da bakalım da. Şöyle arkadaşlar zırhımız bayağı iyi duruyor. Şöyle de göstereyim arkadan. Kollarımız falan. Sonradan bir bayağı çekeriz bunlara. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle dikte durayım. Görün arkadaşlar. Zırha bastım. Bu videoyu izlediğiniz için gerçekten size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz canı gönülden. Bir de 2 haftadır video atmıyorum gerçekten sınavlardan dolayı. Bana destek olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilir ve videoma like atabilirsiniz. Ben de gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Bu videoyu izlediğiniz için size gerçekten teşekkür ederim. Bugün Modsuz Survival sezon 2'nin 11. bölümünü çektik arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.